Herkese selam. Farklı bir sıralama videosuyla gelmiyorum. Ben hazır işlerimi toparlamışken sizlerle birlikte Kızılcık Şerbeti'ni değerlendirmek istiyorum. kırk yılda bir dizi izlerim. Şerbo favorim. Ee, onun dışında hep biliyorsunuz ben tiyatro ağırlıklı seviyorum ama ilerleyen zamanlarla tiyatro oyunlarını da burada değerlendirmek istiyorum sizlerle beraber. Sıralama videolarına ek olarak mutlaka sizler canım takipçilerimi yorumlara bekliyorum. Şimdi Kızılcık Şerbeti'nin birinci sezondaki başarısı neydi? Bütün karakterlerin eşit derecede paralel bir şekilde işlenmesi. Ömer Kıvılcım aşkının başlangıcı, Umut Nursema aşkının başlangıcı, ana tema evet Doğa Fatih, farklı aile kültür yapıları ama her bir karakterin düşüncesi, değeri, fikri tek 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 işleniyordu ve eşit bir şekilde dağılımı vardı. Birinci sezondaki bence en büyük başarısı buydu. İkinci sezonda Ertuğrul'la Mihri geldi. Farklı bir baba kız yapısı gördük. Tamam dedik. Alev'le Apo da biraz saçmalamaya başladılar. Ben mesela o ilişkiyi hiç beklemiyordum. Hani tamam, birinin daha mutlu olmak istemesi, öbürünün baba eksikliğini tamamlamak ve sevgi açığını kapatmak istemesi için birbirlerinden etkilendiler. Tamam ama ben aşk yaşayacaklarını hiç beklemiyordum. Doğrusu tamam onu yaptınız. Üçüncü sezonda şimdi Apo'ya yeni bir aşk nereden çıktı? Bu arada sosyal medya ikiye bölünmüş. Hani Meri Apo'ya mı geldi, Ömer'e mi? Bence Apo'ya geldi. Kıvılcım Ömer aşkı kolay kolay bitirmezler. Şimdi zaten Alev'le Apo bence mantıklı değildi. Bir de üstüne şimdi Alev öldü. Bir de şimdi kuzenin olursa iyice saçmalamaya başlar. Hadi o berbat. O, hadi o zaten berbat olur. Ama Meri'yi sevdim bu arada ben karakter olarak. Şebnem Bozoklu bir beğendim. Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl olacak. O birinci sezondaki idealist Kıvılcım bu sezon ne hale gelmiş? iki, üç. Doğa, Giray'ı hep yavaştan yavaştan alalım. Travmalarım geçmedi diyen Doğa bir ayda evlendirmişler. Zannediyorum olacak olan kaoslara bir an önce geçmek için ama çok mantıksız olmuş. O Nilay'ın burada her şeyde önde olması ayrı bir sinir. Her şeyde ön planda Nilay, Nilay, Nilay yeter yani. Nilay'ı izlemekten ben bıktım. Hani biraz daha diğer karakterleri de görelim. Hep Nilay'ı görmeyelim artık. Birinci sezondaki o yatay paralelin, paralel işleyişi izlemek istiyor artık seyirci. Bilmiyorum, üçüncü ben izledim ve şok oldum. Yani ne üç ay beklediğime değdi, ne bölümlere değdi. Yani Şerbocuğum, aşkım acil toparlanman lazım. Yoksa bu sezon sana tek yön gidiş bileti final gözüküyor. Burada Yalı Çapkını da benim YouTube dizim. Cuma günleri hep benim gecem söylüyorum. O da berbat. İkinci sezonda zaten bence düşüşe başlamıştı onlar ama bir şansı hak ediyordu. Çünkü birinci sezon çok başarılı bir ekipti. O Seyran'ın durumu ne? Kızı yavrum.
Ölüme meydan okumuş, yaşam kazanmış, yaşamı kazanmış, daha böyle oturaklı, güçlü, Ferit'i bile takmayan artık önce kendim diyen bir kız beklerken <laughs> liseli ergen kız geldi. Yaşayamadığı çocukluğu mu yaşıyor desem yine de farklı işlenmesi gerekiyordu, bilmiyorum. Ya bu iki dizinin çok acil toparlanması lazım. Yoksa ikisine de tek yön final biletine bay bay diyeceğiz. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Aşağıda yorumlarda buluşalım.